Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, akrep burçları için kapattım. Akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar iyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun. Yine söylüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hype'larsanız da öyle. Şimdiden gönlünüze sağlık. Sevgili akrepler, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak sevgili akrepler. Araba çıkmış. Araba almak hanede. Araba almak, araba değiştirmek, araba konuları, araba alma isteği, bunun gerçekleşmesi olabilir. Ya da arabanızla ilgili ufak bir aksaklık olabilir. Araba konularınız gündeminizde. İnatla çok istediğiniz, dua ettiğiniz, beklediğiniz ama böyle inatla uzun süredir olan bir durum bu. Yani dün olan bir durum değil. Bununla ilgili bir gelişme var. Kısmetiniz açılıyor. Gerçekten böyle ya ben en sonunda başardım, ben en sonunda aldım, ben en sonunda kazandım gibi bir durum oluşacak hayatınızda. Sadık birisi var hayatınızda. Size güvenen, sizin ona güvendiğiniz, sadık böyle bir dost ya da böyle birinden bir destek alabilirsiniz. Yani illa böyle her dakika görüştüğünüz biri olmayabilir bu. Böyle birisi var ama bundan bir destek alacaksınız. Bu yakın çevrenizde olabilir, bir arkadaş çevrenizde olabilir. Destekleniyorsunuz. Kendinize dönüyorsunuz. Ben değerliyim, ben kıymetliyim. Belki kendinize bakmaya başlayacaksınız. Belki saçınız, başınız, kıyafetlerinizde bir değişiklik yapacaksınız. Böyle bir gündem var. Böyle çok zayıf kim var? Böyle birisi var sanki. Bir ya da birinin rahatsızlığı olabilir. Bir kutlama var hayatınızda. Yani yeni bir başlangıç bu. Yani burada yeni bir şeye başlamak, yeni bir deneyim kazanmak gibi düşünün. Parayla ilgili konularda dikkat edin. İşte ATM'den işlem yaparken dikkat edin. İşte uygulamalardan para gönderirken para işte yanlış bir şey olabilir. İşte ya da işte kartınızı unutabilirsiniz. ATM'de falan böyle ya da bu dönem en azından böyle bir harcamalarla ilgili böyle bir temkinli olun. Ona göre harcama yapın. Onu söyleyebilirim. Kalabalıklar içerisindesiniz ama bir sıkıntı var burada. Ya orada olmaktan hoşnut değilsiniz. Çalışıyorsunuz ama o iş yerinden hoşnut değilsiniz. Yani bulunduğunuz yerden hoşnut olmadığınız bir durum var. Burada sanki birilerinden mi rahatsızsınız, orada olmaktan, belki içsel olarak ben buraya ait değilim dediğiniz bir durum var. Çok sevineceksiniz. Hayatınızda böyle mucizevi şeyler olabilir. Gerçekten böyle bir Yani bu nasıl oldu diyebileceğiniz şeyler olabilir. Hani bu daha çok dediğim gibi hani beklemişsiniz beklemişsiniz olmamış ya da ümidinizi kestiğiniz bir durum bu. Ama bunun için bir çaba sarf etmişsiniz. İşte en azından bir dua etmişsiniz, istemişsiniz, uğraşmışsınız. Bir dileğiniz gerçekleşebilir sevgili akrepler. İnşallah ne istiyorsanız o olsun. Ağır giden bir şeymiş ama bu ağır giden bir şey gerçekleşecek. Yani ağır giden bir durum size artık yaklaşacak. Kaplumbağa gibi düşünün. O varacağı yere yaklaştı ve olacakmış gibi düşünün. İnşallah böyle bir durum var. Çevrenizde yani bakın o kalabalıktan böyle sıkılıyorsunuz dedim ya, onun dışında gerçekten çok güzel gelişmeler var hayatınızdan. Destekleniyorsunuz. Sizi seven, sizi düşünen birisi var. Sizi böyle bir belki hani bu gizli bir şey olabilir ya da sizi dile getirmiyordur. Ya da ne bileyim seni seviyorum, seni seviyorum demiyordur ya da başka bir şey. Yani bir destek var. Birisi sizi düşünüyor ya da sizin için dua ediyor olabilir. Onu söyleyebilirim. Bir kadın var, bir şeye sıkışmış gibi. Böyle bir iki şey arasında kalmış olan bir kadın var. Karar veremiyor olabilir. Bir kadının bir sorunu olabilir. Bunu duyabilirsiniz. Bu sizin yakın çevrenizden. Belki aileden birisi, evliliğiyle ilgili sorunu var, çocuklarıyla ilgili sorunu var. Yani ya da bir takım sorunu var. Ya sanki bu mesela sizin hanenizin dışında evli olan kardeş, evli olan abla, bir kadından bahsediyoruz. Bunun bir sıkıntısı var. Bunu duyabilirsiniz. S harfi birinden haber alacaksınız. Bir de bayağıdır görmediğiniz biriyle görüşebilirsiniz. Ya da böyle eski birinden haber alabilirsiniz. Eski eski ama bu sanki ya da böyle bir eski birisinin size ulaşmak istediğini duyabilirsiniz. Size sonuçta ulaşabilir. Der ki sana çok ulaşmak istiyordum. İşte telefonunu kaybettim, şu bu olabilir. Burada böyle bir durum var. Yani bir şey için şükrediyorsunuz. Yani istediğiniz bir şey, bir dileğiniz gerçekleşiyor sevgili akrepler. 44 rakamı çıkmış. Bakın gelecek olan iki güzel haber var ya da iki ayrı yerden gelecek olan para var. Uzun bir yol yapacaksınız. Yani hemen değil ama uzun bir yol var. Araba çıkmış burada, çok güzel. İnşallah bir araba mı almak istiyorsunuz? Arabanız mı var? Arabanızı mı değiştireceksiniz?
İki kişi arasında kalabilirsiniz. İki kadın, iki erkek arası ya da bir konu var. O mu haklı, o mu haklı size anlatılabilir, arasında kalabilirsiniz. Ya da ne bileyim evlisiniz, kayınvalideniz, işte eşiniz, işte o taraf, bu taraf falan öyle düşünün. Yani iki şey arasında kalmak gibi bir, burada bir sıkıntı var ama. Fazla dahil olmayın bence bazı konulara. Eğer bir şey, mesela size bir şey anlatılıyor, fazla dahil olmayın. Dediğim gibi çok yakınınızda olan birisinin hayatında bir bitiş olabilir. Evliliği biten bir kadından bahsediyorum. Bir kadın evliliği bitiyor. Ya da işte ne bileyim başka bir şey. Ailesinde, hanesinde bir sıkıntı var. Biriyle bir pazarlığa gireceksiniz. Ya şu olursa olur, bu olursa olur, bu olursa gelirim, bu olursa yaparım. Ya da ne bileyim bir maaş konusu olabilir, bir şey olabilir. Bir konu ama para ağırlıklı olma ihtimali var. Belki bir iş başvurusu, işte şu kadar, ne kadar istiyorsun, şu kadar verebiliyoruz. Ya da işte böyle işle ilgili bir konu ya da ne bileyim ayrıldınız, tazminat olayı işte ya da nafaka olayı, bir pazarlık var biriyle aranızda. Onu yaparsam bu olur, bunu yaparsam bu olur ama biraz paraya da dayanıyor aslında bu. Ya da ne bileyim bir iş kuracaksınız, ortaklık. Sen şu kadar koy, ben bu kadar koyayım. İşte bir paylaşımlı bir mal var. Sen bu kadar alacaktın, ben bu kadar alayım. Yani burada parayla ilgili birazcık böyle bir iletişimde aksaklıklar olabilir. Ya da böyle ucuza satılan bir şey, ucuza alınan bir şey de olabilir burada. Böyle bir konunuz var gündeminizde. Ama kendinize çok yatırım yapacağınız zamanlar gerçekten parasal anlamda da kendinize yatırım, para biriktirmek ya da işte kendi görünüşünüzle ilgili bir durum, değişiklik, böyle bir zaman var önünüzde. Güzel aslında, güzel zamanlar sizin için. İnatla beklediğiniz, istediğiniz, dua ettiğiniz bir şeyin gerçekleşme ihtimali fazla sevgili akrepler. İnşallah her şey gönlünüzce olsun ve istedikleriniz böyle çarçabuk tez zamanda olsun. Ama diyorum ya, böyle ısrarla, inatla beklediğiniz, istediğiniz bir şey gerçekleşebilir. İnşallah olsun diyelim. Amin diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.